Hocam, Türkiye'nin 2. Dünya Savaşı'na girmemesi bir başarı mı?
Bence başarı, çünkü yılda 25 bin tank yapan Sovyetler Birliği'nin içine 6 hafta 480 kilometre giren bir güçle savaşa girmek ve Balkanlarda bunun bir sürü örneği var. Başlarına neler geldi görüyoruz. Hani mücadele edebilecek bir güç değil. Özellikle 40-41 yıllarında oradan alınacak bir şey de yok. Zaten böyle bir savaş kazanıp da bir şey alamayanlar da var. Birinci Dünya Savaşı sonrası İtalya ve Japonya'ya da bakarsınız. İkinci Dünya Savaşı'nda bir aktör olamazdık biz zaten. Bir de dediğim gibi ne nüfus olarak ne ekonomi olarak buna hazır falan değiliz. O yüzden orada yapacak tek şey diplomasik hamlelerdi. Onda İsmet İnönü iyi yaptı. İsmet İnönü de o dönem için doğru biri. Belki barış zamanında bir ekonomi, işte ne bileyim kapitalizme geçiyor, sanayileşme onlar için doğru biri olmayabilir ama savaş dönemi için İsmet İnönü doğru biri. Çünkü savaşı bilen, diplomasiyi bilen biri ve çok realist bu anlamda. Ya mantıklı bir adam. Ya Türkiye ne revizyonizmi yapıyor? Türkiye ne alacak? Türkiye bir savaşta yani toprak almakla ilgili bir problem yok ki. Biz olan toprağı kalkındırmaya çalışıyoruz. O cumhuriyetin hani yurtta sulh, cihanda sulh biraz da o. İşte İtalya gibi olursun. Ya senin sanayin yoksa işte İtalya gibi 230 milyon İngiliz kömürüne 1 milyon ton kömür üretiyorsan bütün dünyayı fethetsen bir şey olmaz. Yoksa Türkiye 2. Dünya Savaşı'na girecekti. Oradan bir şey alacak.